Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ada Masalı dizisinden ünlü oyuncu Ayça Ayşin Turan sosyal medya paylaşımlarıyla gündeme geldi. Binlerce beğeni ve yorum alan ünlü oyuncu güzelliğiyle mest etti. En son Ada Masalı dizisinde Haziran Sedefi rolüyle ekranlara geçen Ayça Ayşin Turan Instagram hesabından sık sık paylaşımlar yapıyor. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olun ve videolarımızı beğenin.